Herkese merhabalar. Şimdi tam da mevsimiyken bugün sizlere çok lezzetli bir tavuklu bezelye yemeği tarifi hazırladım. İlk kez mutfağa girecek ve ilk kez bu yemeği yapacak kişileri de düşünerek tüm detaylarıyla, tüm püf noktalarıyla bu tarifimi sizler için paylaştım. Sözü çok uzatmadan hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Tavuklu bezelye yemeğim için ocağımın büyük gözüne tenceremi alıyorum ve ardından içerisine 5-6 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Tencere içerisindeki yağım biraz kızdıktan sonra içerisine küp küp doğramış olduğum tavuk göğüs etini koyuyorum ve sonrasında kapağını kapatarak tavuk etlerinin kendi suyunu salması için yaklaşık 2 dakika kadar bekletiyorum. Tenceremin kapağını ara ara açarak tavuk etlerini güzelce karıştırıp her yerin eşit bir şekilde pişmesini sağlıyorum. Ben bugün bezelye yemeğimi tavuklu olarak yaptım. Sizler dilerseniz aynı tarifi kıymalı ya da kuşbaşı etiyle de yapabilirsiniz. Evet, tencere içerisindeki tavuk etleri iyice suyunu saldı. Bu aşamadan sonra kapağını kapatmayacağım. Kendi suyunu çekmesi için biraz kavuracağım. Ve bu aşamada içerisine bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Tuzunu ekledikten sonra bir orta boy soğan ve 2 diş de doğranmış sarımsağı ekleyerek soğan ve sarımsaklarla birlikte tavuk etlerini güzelce pişirmeye devam ediyorum. Evet, tavuk etleri suyunu güzelce çekti. Bu aşamada içerisine diğer sebzeleri ekliyorum. Ben yemeğimin içerisine kabuğunu soyup doğradığım domates, kapya biber, çarliston biber ve küçük bir parça da havucu ekledim. Sizler sevmediğiniz bir sebze varsa onu dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Şöyle sebzelerle birlikte kavururken içerisine bu aşamada baharat ekliyorum. Ben pul biber, karabiber, toz tatlı kırmızı biber ve biraz da kimyon ilave ettim. Baharatlarıyla birlikte tekrar soteleme işlemine devam ediyorum ve en son aşamada da içerisine sebzeler biraz dirilini kaybettikten sonra salçasını ekliyorum. Tencerenin orta kısmına gelecek şekilde bir tatlı kaşığı biber, bir tatlı kaşığı da domates salçasını koydum ve orta kısmında güzelce karıştırarak salçasını kavuruyorum. Sebze yemeklerinde kavurma işlemi önemli. Tüm sebzeleri güzelce kavurduğunuzda daha lezzetli bir yemeğiniz olacaktır. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Güzelce sebzelerle birlikte salçayı da kavurduktan sonra şimdi de içerisine bezelyesini ekliyorum.
Ben bezelyelerimi önceden ayıklayıp dondurucuya attığım için bu aşamada bezelyeleri biraz süzgeçte yıkadım ve o buzluk kokusunun gitmesini sağladım. Şimdi bezelyelerle birlikte de yaklaşık 1-2 dakika boyunca kavurma işlemi yapacağım ve sonrasında da içerisine patates ekleyeceğim. Ben bugün tarifimde taze patates kullandığım için bu aşamada patatesleri eklemedim. Çünkü taze patates çok çabuk pişiyor ve yemek içinde dağılıyor. Şöyle bezelyelerle birlikte de yemeğimi güzelce 1-2 dakika boyunca kavurdum ve şimdi de içerisine suyunu ilave ediyorum. Yemeğinizi mutlaka kavurma işlemi yaptıktan sonra sıcak su ekleyin. Aksi halde içerisindeki etlerin sertleşmesine neden olursunuz. Ben de bu aşamada toplamda 2 su bardağı kadar sıcak su ilave ettim. Ve ayrıca şunu da belirtmek isterim ki ben yemeği çok sulu sulu sevmediğim için 2 bardak koydum. Sizler daha sulu bir kıvamda olsun istiyorsanız sıcak suyu 3 bardak olarak da ekleyebilirsiniz. Evet, tavuklu bezelye yemeğimi suyu da ekledikten sonra kaynamaya bırakıyorum ve kaynamaya başladıktan sonra da bu aşamada küp küp doğramış olduğum taze patateslerimi ekliyorum. Eğer sizler kışlık patates kullanıyorsanız bezelyelerle birlikte de ekleyebilirsiniz ama ben dediğim gibi fazla dağılmaması için patatesleri bu aşamada ekledim ve şimdi patatesleri ekledikten sonra kapağını kapatacağım ve ocağımın altını orta ateşe getirerek yaklaşık 15 dakika boyunca yemeğimi kaynamaya bırakacağım. Bu arada ben bir çay kaşığı kadar daha tuz ilave ettim. Onu da ayrıca belirtmek isterim. Ara ara karıştırarak bezelye yemeğimi pişirmeye devam ettim. Ve toplamda kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika boyunca pişirdim. Şöyle bir kaşığa alarak da bir çatalla ezip pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Bezelyeler çatalla rahatlıkla eziliyor ve patatesler de rahatlıkla çatala batıyorsa artık yemeğiniz pişmiş demektir. Ocağımın altını kapatmadan önce ben bezelye yemeğine kekik yakıştırdığım için en son aşamada biraz üzerine kekik serpiştiriyorum. Bu tamamen tercihe kalmış. Yemeğe en son aşamada eklenen kekik de acılık vermeyecektir. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Şimdi yemeğimi ocaktan indiriyorum ve biraz dinlendirdikten sonra da size servis ederek son halinde göstermek istiyorum. Evet, bugünkü videomda mutfağa ilk kez girmiş, ilk kez bu yemeği yapacaklar için tüm detaylarıyla ve tüm ayrıntılarıyla tavuklu bezelye yemeği nasıl yapılır paylaşmak istedim. Umarım bu tarifim sizlerin de hoşunuza gitmiştir.
Şöyle dinlenen yemeğimi karıştırdıktan sonra servis tabağını alarak da size yakından göstermek istiyorum. Yaz aylarında yanına bulgur pilavı ve biraz da cacıkla çok güzel oluyor. Sizlerin de bu güzel tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizlerden ricam videomu faydalı bulduysanız eğer beğeni yapmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Ayrıca tarifim hakkında varsa sorularınız, görüş ya da önerileriniz yorumlar kısmına bekliyorum. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.